Ay. Ay benim oğlum gelmiş ya. Gel bakalım.
Yanına git.
Of.
Söyleyemedin tabii oğlanı.
Biz gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Umut'la birlikte. Yeni bir hayat kuracağız kendimize. Daha önce yaptım. Tekrar yapabilirim, inanıyorum ben. Abla, biz senden son bir şey isteyelim mi?
Ne isteyeceksin de bakayım.
Biliyorsun ben eve gidemiyorum. Her yerde beni arıyorlar yani. Kenarda köşede az biraz param var. Alır mısın onu?
Ben bir nefeste gider gelirim. Tamam, siz burada bekleyin. Versen bana anahtarı. Tamam.
Abla,
Hah.
iyi ki varsın be. Vallahi bak. Teşekkür ederim. Hadi kalk salıncaklara gidelim. Kalk.
Aynı soluncağa
Evet anneciğim koş. Takip et beni.
oraya gidiyor.
Tamam nereye gidelim?
Para. Para dedi.
O kadar adamla güreş, eline kalan bu.
İmdat! Polis! Komşular!
Lan dur! Lan lan!
Öldün mü lan? Ulan bir işimiz de rast gitsin be.
Akşam istiyor musun bir şey?
Yok, yok sağ ol. Ne var lan Musa söyle.
Abi bir şey oldu da.
Ne oldu lan?
Bu Sibel'in evin orada çocuklar. Kadın geldi dedi. Ben de tabii damladım alayım diye.
Lan oğlum sadede gel, ne oldu?
Böyle atladı zıpladı. Bir şeyler yaptı düştü abi.
Düştü ne lan, kırdı mı bir yerini?
Yok abi kadın öldü.
Lan senin ben yapacağını Musa. Bekle lan geliyorum bekle.
Daha hızlı anne. En yükseğe, en yükseğe.
Oğlum ama artık gitmemiz gerekiyor. Bak Neriman teyzem bizi bekliyor.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Evladım. Anneciğim dur bakalım bir dur. Gidelim mi artık ha? Bak Neriman teyze ne kadar yorulmuştur. Gidip ona yardım edelim ne dersin?
Hayır anne, biraz daha kalalım lütfen.
Anneciğim ne olur gidelim. Hem bak yolda giderken çok sevdiğim bir şey alabiliriz.
Dondurma mı?
Evet dondurma. Hadi bakalım kalk. Dondurmacıya gidelim. Koş anneciğim.
Sonra geri mi biniyor salıncağa?
Sonra geri geliriz belki. Gel benim bak kucağıma. Oh be!
Artık mis gibi kokuyor saçın.
Abla benim bir saat işim var. Umut'a bakar mısın?
Tamam kızım. Şimdi otururum yanına onu. Yalnız da kalmaz.
Heh, mızmızlanırsa dondurma yedirirsin hemen geleceğim.
Tamam. Tamam.
Hemen geleceğim ben tamam mı?
Dondurmamız var.
Tamam.
Dondurmamız var.
Abla. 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 Abla hayır ya.
Sibel Kayahan! Dur! Polis! Sibel dur!
Ulan Sibel'miş be. Ulan nasıl kaçırdık bunu?
Lan ne var lan ne var? Geldim 2 dakikaya söyle.
Abi Sibel buradaydı, cesedi de gördüm.
Ne diyorsun lan? Nerede şimdi?
Evin sokaklarında polis de peşinde.
Tamam bekle geliyorum.
Gel anneciğim. Gel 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 gel.
Bir şey mi oldu kızım?
Yok yok abla. Mahallenin başından beri peşime köpek takıldı da ondan kaçıyorum.
Otur otur da bir soluklan, bir su vereyim sana.
İşimiz var hadi evladım gel. Gel anneciğim gel gel gel. Teşekkürler. Görüşürüz hadi anneciğim yürü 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 yürü.
Yürü. Lan yürü. Lan yürü. Lan yürü yürü. Bin arabaya yürü.
Gel anneciğim. Gel anneciğim.
Geç.